Benim sevgili konuğum geldi. Sana gelirken dedim ya öpmek ister misin diye öpeceğim. Ne haber?
Gerçekten.
<laughs> Nasılsın?
Çok güzel enerjiniz ya, süper.
Ay teşekkür ederim.
Bir de tam benim konularım yemek, workshoplar.
Değil mi? Aynen.
<laughs> Bayıldım yani, şu anda çok eğleniyorum.
Ay canımsın, iyisin.
<laughs> İyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim.
Çok iyi gördüm.
Sağ ol. Seni gördüm daha iyi oldum Ezgi.
Ay süpersin. Çok güzel bir kitap var elimde. Sıradaki teşekkürüm bana yanlış yapanlara.
<laughs>
Vay, göndermeli biraz biraz sanki değil mi?
Ya şimdi yenisi geliyor, onun ismi de Sen Gittin Ya Ben Çok Güzelleştim.
Vay, isimlere bak.
<laughs>
Bundan önceki de organik aşktı.
Organik Aşk o yemek kitabıydı.
Evet.
Kalbin Dinlesen de vardı. Kardiyoloji Derneği yaptım.
Ama yemek kitabının ismi bile yani bir...
Değil mi? Organik aşk.
Evet.
Çok güzel oldu. Öyle organik olsun aşklar, değil mi Ezgi?
Aa, kesinlikle öyle.
Ama bu sıradaki teşekkürüm bana yanlış yapanlara çok çok severek yazdım. Ee, şimdi ikinci kitap da geldi. İnşallah o da beğenilir.
Ay yolun açık olsun gerçekten.
Sağ olasın.
Sen neden sana yanlış yapanlara teşekkür ediyorsun?
Ee, çünkü yani böyle şunu düşünüyorum. Hayatımızda bize hata yapan insanlar bizi bugünkü biz yapıyorlar. Ben böyle şey derim. Sınavsız insanlarla anlaşamıyorum. Sınavsız kadınlarla anlaşamıyorum. Yani her şeyin tek dertlerinin mercimek köftesinin kıvamını tutturamamak olduğu kadınlarla anlaşamıyorum. Ee, birazcık hayatta kazık yemek gerekiyor galiba insan olabilmek için.
Evet. Pişmek lazım.
Hepimizin, evet, ondan sonra derdimiz mercimek köftesi olsun. Ee, o dönemde diyorum ki ben bu kadar hataya kızarken sanırım o insanlar beni bugünkü insan yaptı. Nasıl teşekkür etmeyeyim? Çok satan bir kitap yazdım sayelerinde yani.
Aynen. Bravo.
<laughs>
Kolay affedebilen bir insan mısın peki?
Yo, ben affetmem bu arada. Hani teşekkür ederim ama niye affedeyim? Yani ben şey diye düşünüyorum. Kolay affedebilen bir insan değilim. Sadece o enerjileri benden uzak tutarım. Benim kitabımda bir yazı var hatta, ben affetmemem gereken affetmelerimi bir türlü affedemedim diye. Çünkü affettikçe gel bir daha yap demek istiyorsun insanlara bazen. Her zaman böyle olmuyor. Bak, bir kere affedersen tamamdır, insanlıktır, ama iki kere affedersen bir insanı artık bu bir tercihtir.
Evet.
Hatta kendine yaptığın günahtır bu. O yüzden ben öyle çok affetme yanlısı, böyle çok hümanist, çok sevgi böceği bir insan da değilim Ezgi. Ben sadece e, affetmem ama böyle evrene bırakırım. Hani var ya böyle günümüzde böyle salarım enerjiyi.
Evet.
<laughs> e, çok düşünmem.
Layığını bulsun der gibi, değil mi?
Evet, yok sayarım o insanları. Eğer ki o hatalar büyükse ve sürekli tekrarlanıyorsa. E, ben e, özür dileyen insanı affetmek hani erdemdir derler ama özür dileme, yani özür dileyecek hareket yapma düşüncesinde olan bir insanım.
Güzel. Mesela hepimiz bazı sıkıntılar yaşıyoruz, farklı farklı yaralar alabiliyoruz.
Hı hı hı.
Hepimizin böyle iyileşme süreçleri oluyor dönem dönem.
Evet, evet.
Sen kitabında iyileşme sürecini nasıl anlattın?
Şimdi aslında ikinci kitapta bir iyileşme var ki. <laughs> Tabii ki.
Gerçekten.
Ee, bu kitap aslında dört senelik bir birikim. Ee, dört senede e, iki, yani bir boşanma sonrası başlayan yazı zinciri.
E, her kitapta ayrı bir hikaye var. Kimisi pişmanlık, kimisi kabullenme. Her gün ayrı. O kadar tutarsız bir kitap ki bu arada. Bir gün diyorum ki hayat çok güzel, sarılın hayata. Bir gün diyorum ki lanet olsun hepinize. Yani. Öyle bir kitap bu.
Ama samimi demek ki, çünkü insan ruhu da öyledir.
Evet, çünkü insan ruhu da öyle.
Evet.
Ben şeyde çok inanmam böyle. İşte çok mutlu olalım, aa işte dünya çok güzel falan.
Gelgitlerimiz vardır.
Hani o ruhta olmuyorsun. İşte her sabah on dakika günü selamlayalım, işte derin nefesler alalım. Öyle bir kalkıyorsun ki aldığın nefesin farkında değilsin. Yani öyle sabahlar, öyle günler geçiriyor insanlar. Hayat bu kadar kolay değil yani. O yüzden ben e, e, bu iyileşme sürecini şöyle söyleyeyim. İyileşme süreci benim yazma sürecim. Ben yazarak nasıl, yani delirip kafayı duvarlara vuracağıma yazı yazıyorum. Yani bu beni iyileştiren şey zaten yazmak.
Rahatlatıyor, deşarj oluyorsun.
Evet Ezgi, zaten ben bunları Instagram'da yazarken e, kendimi iyileştirmek için yazdım. Yani ben orada diyorum ya işte bırak git, e, Allah'ından bulsun, işte ne yaparsan yap. Hani bütün bu öğütleri verirken insanlar şey zannediyor. Kadın ne kadar bilgi, bize bu öğüdü veriyor. Halbuki ben farkında bile değilim. Ben kendi kendime yazıyorum, kendime söylüyorum onları. Bak aslında hayat çok güzel. İşte gününün kıymetini bil dediğimde ben takipçilere değil kendime söylüyorum. Bir baktım ki ben kendimi iyileştirmeye çalışırken başkalarını motive etmişim. Öyle bir döngü ki bu, onları iyileştirmem beni iyi etti. Böyle şanslıyım.
Dürüstlüğü ne kadar güzel, dürüstçe de söylüyorsun.
Evet, evet. Evet, evet. Öyle bir misyonum yok yani insanları iyi edeyim diye. Önce kendimi iyi edeyim ama kendisi iyi olan insan da bir şekilde, bir hobiyle, yemek yapmak, e, işte ben maskeler falan da yapıyorum, yazmak benim için delirmemek için yapılan hareketler yani. E, başkalarına iyi geldiğini görünce de gerçekten şunu anlıyorsun. Sen iyiysen, iyileşiyorsan gerçekten insanlara da dokunuyorsun yani.
Mutlaka.
Böyle yani misyonum değildi bu, e, amacım değildi ama gerçekleşti, öyle söyleyeyim.
E, kitapta basit şeylerle mutlu olun diyorsun.
Evet, çok basit.
Söylemiş olduğun basit şeyler neler?
O kadar basit ki Ezgi. Aslında hepimizin bildiği, yapamadığı şeyler var. Yani hepimiz biliyoruz değil mi? İşte evladın, güzel bir ilişkin varsa güzel bir ilişkin, sevdiğin bir mesleği yapıyorsan o meslek. İşte bugün ellerimiz tutup mercimek köftesini yoğurabiliyorsak şükür. Yani şükür aslında insanı Ee, küçük şeylerden mutlu olmak böyle bir şey. Bu basit şeylerden mutlu olma kuralını şu anda on yaşındaki çocuğa söyle, der ki işte basit şeylerden mutlu olmak gerekiyor. Annem öyle dedi ya da öyle konuşuluyor zaten, Instagram'a giren görüyor bunu.
Aynen.
Herkes çünkü orada melek, herkes e, fikir insanı biliyorsun. Böyle artık sosyal medya herkes bilir kişi.
Bilir kişi herkes. Evet.
Herkes bir böyle, herkes melek, herkes birine kızıyor. O kötüler kimse diyorum, bir bulursam fena yapacağım. O kötüler kim? Bu kadar Instagram'da insanlar iyiyken. Ama e, ben o basit şeylerin şu olduğuna inanıyorum. Gerçekten bunu söylemek değil, yapma evresine geçtim ben. Daha öğreniyorum Ezgi. kırk dört yaşındayım ve daha öğreniyorum.
E, ama şundan, eskiden o köpeğimin gözlerine baktığımda e, derdim varsa o derdime kanalize oluyordum. Şimdi diyorum ki hayır, köpeğime hava güzelse oh be, yağmurdan sonra güneş doğdu. Bunlar aslında çok beylik cümleler ama gerçekten yapabildiğinde o kadar büyük keyif veriyor ki. Ben hayatımın düşün kırk üç yaşından sonra doğanın ne kadar güzel olduğunu yeni görüyorum. Hani doğa çok güzel ya, doğada yürüyüş, nefes. Hayır, o kadar güzelmiş ki yeni yeni görüyorum.
Özümsemek farklı bir şey.
Evet, emin ol beş sene sonra daha iyi göreceğim. Öyle, öyle düşünüyorum.
Tabii ki insan yaş aldıkça olgunlaşıyor gerçekten.
Hı hı, hı hı.
Hani sen Instagram'da takip edenler bilirler.
Öğreniyoruz.
Ee, çok güzel yemek tarifleri de paylaşıyorsun ve her yemek tarifinin altında bir hikayem var.
Evet. Evet.
Az önce söylemiş olduğun, bahsettiğin aslında.
<laughs> Evet. Hı hı.
Yazdığımda bana iyi gelen dediğin hikayeler değil mi?
Ya hep yemek tariflerinin altında genelde. Evet evet. Zaten kitap da onlardan neredeyse oluşuyor. O da şeyle başladı. Ben sağlıklı yemekler yapıyorum Ezgi. Yani unsuz, yağsız, şekersiz ama diyetisyen değilim. Zaten diyetisyen yemek yapmak zorunda da değil ama ben onun e, internete girince artık Google'da bakınca herkes şeyi görüyor değil mi? Kalori, besin değerleri falan. Orada çok beylik şeyler yazabilirim.
Her şeyi takip edebilir.
Derim ki işte avokado yarısı işte yüz elli kalori, işte bilmem ne omega üç var içinde, süper gelecek size. O, onu yapmak istemedim. Bu yüzden Türkiye'nin çok ünlü diyetisyenleri beni takip ediyor, seviyor. Çünkü ben bilgi satmıyorum orada. Ben yemeklerimi dillendiriyorum. Avokado ile ilgili oradan giriyorum, biliyorsundur.
Evet.
Oradan giriyorum, bir hikaye yazıyorum, atarımı giderimi yazıyorum. Ben hep derim, böyle yayınlarda çok sık tekrara düşmek istemem ama e, yeni beni tanıyanlar için söyleyeyim. Ben selfie çekmek isterdim diyorum. Benim kolum kısa. Bak şimdi sen de selfie denemesi yapsak olmuyor. Balık gibi çıkıyorum ben. Ve ben böyle selfie çekip onun altına bir şeyler yazmak isterdim. Olmadı. <laughs> Yaptığım yemeklerin altına yazdım. Yani öyle düşün. Yani selfie çekemediğim için yemekleri dillendirdim.
Çekilelim şöyle.
<laughs> Evet, evet.
Ben tutarım onu hayatım.
Ne olur vallahi. Benim kolum kısa galiba, bilmiyorum.
Ay çok şekersin.